Herkese merhabalar. Bu kısa videoların beşincisi, sonuncusunu e, tamamlıyorum. E, tahmin edebileceğiniz gibi bu videoları üst üste çekiyorum şu anda. E, çünkü her zaman gerçekten bu ortamı yakalayıp e, bunları yapma şansı benim için de olmuyor. O bakımdan en uygun zamanlarda e, fırsatını bulabildiğim zaman birden fazla videoyu kaydedip sizlerle mümkün mertebe hızlı bir şekilde paylaşmaya gayret gösteriyorum. Son bölümümüzde e, sorular ve cevaplar. GAPS sorular ve cevaplar ama ben cevaplarını vermeyeceğim. Sadece sorularını soracağım. Sizlerin de düşünmesini istiyorum. Soru, sorulara geçmeden önce e, ben aslında şunu söylemek istiyorum. Biz insan dediğimiz varlık neden ibaret? Bu konuda sevgili İsmet Gedik hocamızı da takip etmenizi tavsiye ediyorum şiddetle. Karadeniz Teknik Üniversitesi Yer Bilimleri Profesörü kendisi. İnsanlığın nereden gelip nereye gittiğiyle ilgili birçok ve kendisine ait, kendisinin ortaya çıkartmış olduğu bir teorisi de var. D O M projesi, doğal oluşum mekanizması. Biz insan olarak neyiz? Ben kendisinden çok faydalandım şahsen. Biz aslında bilgiden ibaretiz. Yani e, maddesel o anlamda söylüyorum. Enerjinin maddeye dönüşmüş haliyiz. Bilgi, bilginin de bilinç düzeyine gelmiş haliyiz. Eğer bizim kendimize ait bir farkındalığımız yoksa, yani nereden gelip nereye gittiğimiz hakkında çok fazla bir bilgimiz yoksa, o zaman bizim e, fizyolojik ve psikolojik sağlığımızın da iyi olmasını aslında bekleyemeyiz. Çünkü ne olduğunu bilmiyoruz ki. O bakımdan da biz bunu yönetme şansımız yok. O bakımdan her şeyden önce bilgi güçtür sözünden yola çıkarak gerçekten e, ne olduğumuzu, neden meydana geldiğimizi maddesel anlamda ve ruhsal anlamda nerelere tekamül edebileceğimiz konusunda, bilgi konusunda gerçekten kafa yormamız gerekiyor. E, ve bunu GAPS'le bağlayacağım tabii ki. GAPS'le ilgili kendinize şu soruları sormanızı istiyorum. Eğer bunların yanıtını verebiliyorsanız ve e, doğru yanıtları da verebiliyorsanız o zaman zaten sizler sağlıklı bireylersinizdir. Eğer bunların yanıtını veremiyor iseniz lütfen bugünden itibaren düşünmenizi ve bu konuya yoğunlaşmanızı arzu ediyorum. Eğer bunu yaptığınız takdirde hem psikolojiniz daha iyi olacak hem de fizyolojik anlamda tüm beden sağlığınız çok daha iyi olacak eskisine nazaran. Yeme içmenizi düzenlerken e, yediğinizi ve içtiğinizi düşünüyor musunuz? Ben ne yiyorum, ne içiyorum?
İçtiklerinizi ayrı ayrı bir düşünün, yediklerinizi ayrı ayrı bir düşünün. Neden ben bunları yiyorum? Neden ben bunları içiyorum? Neden yiyorsunuz? Neden içiyorsunuz? Sordunuz mu hiç kendinize? Hangi gıdayı, işte canınızın istediği, canınızın istemediği, tadını sevdiğiniz, sevmediğiniz, her ne olursa olsun. Bunları yerken belli bir bilinç dahilinde mi yiyorsunuz? Yoksa tabii ki karın doyurmak için mi yiyorsunuz? Ee, bu soruların genel cevabını ben aslında biliyorum. Sizler de biliyorsunuz. Fakat böyle mi olması gerekiyor? Yoksa bunları gerçekten düşünmemiz mi gerekiyor? Bu konuda en azından uğraşmamız, bu yolda yürümemiz mi gerekiyor? Bunları çok iyi düşünmemiz gerekiyor. Yoksa ben de çok iyi biliyorum şu anda dünyanın gelmiş olduğu noktada birçok sıkıntısı var insanların. Bunun ben de farkındayım. Fakat eğer bizim e, bunların hepsini boş vererek bu dünyanın akışına ayak uydurduğumuz takdirde bir katkısı olacaksa ben de aynısını yapayım. Ama maalesef hiçbir katkısı olmadığı gibi bize de zararı oluyor. Bizim dünyayı tek başımıza değiştirme şansımız yok belki. Yok doğrusu da, ama kendimizi, kendi fizyolojimizi ve psikolojimize faydamız olabilir. Kendimiz için enerjimizi eğer toplar, e, odaklar isek bu konuda gerçekten iyi sonuçlar alabiliriz. Neden su içiyorsunuz? Su içiyor musunuz? Ne kadar su içiyorsunuz? Ne kadar protein alıyorsunuz? Protein nedir? Nelerde protein var? Vücudun proteine mi ihtiyacı var? Veganlık nedir? Ee, veganlar ne yer, ne yemezler? Ee, veyahut da biz neler yiyoruz, neler yemiyoruz? Yediklerimiz vücudumuzda nereye ne kadar ne etki yapıyor? Ee, bizim psikolojik ve e, fizyolojik rahatsızlıklarımızın sebepleri neler? Yediklerimizle bir bağlantısı var mı? Gün içerisinde ne kadar nefes alıyorsunuz? Sadece farkına varmadığımız kalbimizin atışı gibi istemsiz davranış olarak aldığımız nefes mi ölmeyecek kadar? Yoksa bilinçli olarak ciğerlerimizin tamamını çalıştırıp, ciğerlerimizin tamamı çalışırsa ne olur? Tamamı çalışmazsa ne olur? Veyahut da ciğerlerimizin ne kadarını kullanıyoruz? Almış olduğumuz oksijen ciğerimizi tam doldurursak neler oluyor bu alveollerde? Ve bu buradaki oksijen nerelere gidiyor? Bu giden oksijen nelere sebep oluyor? Kan akışımızın sağlıklı olmasında nefes almanın katkısı ne? Günde ne kadar su, süt, su tüketiyoruz? Almış olduğumuz suyun kalitesi nedir? Neden cam e, gereçler kullanmamız gerekiyor? Ya da toprak gereçler kullanmamız gerekiyor?
GAPS diyetinde neden protein ağırlıklı beslenme yapılıyor? Bunların hepsini soruyorum. Yanıtlarını da e, sadece sizin merakınıza bırakıyorum. E, bununla ilgili sorularınız olursa ben yanıtlamaya gayret göstereceğim. Ama eğer e, sevgili rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun söylemiş olduğu gibi Savaşçı kitabında e, siz de bu savaşı kendiniz için bir başlatırsanız eğer e, yaşam boyu bu savaş devam edecektir. Çünkü yaşam mücadeleden ibaret, işin aslına bakacak olursanız sağlıklı kalmak için. Bu soruları çok daha fazla arttırabiliriz ama yine altı buçuk yedi dakikalara geldik. Ee, görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.